Ne oluyor lan?
Sırt çakı bak. Oğlum kadına şiddet mi? İşe. Oğlum ne oluyor içeride? Bismillahirrahmanirrahim.
Aç bakayım bir şurayı ya.
Özbü kelimatıyla.
Of.
Bismillahirrahmanirrahim. Özbü kelimatıyla.
Çıktık sanki şiddet görüyor kadına.
Dönmüyor. Anahtar dönmüyor oğlum.
Anahtar kapıyı mı itilmiyor kanka?
Kanka dönmüyor, dönmüyor. Anahtar dönmüyor. Bu taraf kilitliyor. Bak. Yok.
Bırak bırak kırarsın.
Kanka açılmıyor lan kapı. İyi misin hey?
Oğlum zarar mı görüyor içeride ya?
Oğlum lan işkence mi? İyi misin? Buraya yaklaş, buraya yaklaş hey. Bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 kanka hiç ayakkabı çıkartma gel. Oğlum iyi misin? Bizim yüzümüzden şu an zarar görüyorsun. Oğlum çok acı çekiyor ha.
Kapıyı aç.
Şu an acı çekiyor. İyi misin kardeşim? He? Işıktan korktum.
Kanka ışıktan korkuyor zaten, karanlıkta yaşıyor ya.
Oğlum ağlıyor kadın ya. Ama sen bize yardımcı olmuyorsun. Bize o tarafı gösteriyorsun, orada hiçbir şey yok.
Bize yardımcı ol, yardım et bize.
Bize hiç açık kapı bırakmıyorsun sen.
Çok kötü ağlıyor kanka.
İyi misin? İyi mi? Yardımcı olalım sana istiyorsan. Hocamızı getirelim sana.
Ay geldiler, yine geldiler, yine geldiler, yine geldiler.
Yine geldiler diyor. Sürekli seni ziyaret ediyor bunlar o zaman. Senin...
Geldiler, yine geldiler. Yine geldiler, yine geldiler.
Kanka kapıya vuran kim ya?
Bismillah.
Cama vuruyorlar, kapıya vuruyorlar. Tamam onlar.
Kadın cinnet geçiriyor şu an arkadaşlar.
Kanka altı inelim dedik oldu bunlara.
Bir şey diyeceğim. Biz aşağı inelim. Bayram göstersene.
Yani ama şu an sevdiğin yerde kimse yok ki.
Yok. Oğlum şizofren mi bu? Dışarıda. Bayram bayram oraya bırak. Şuna bak. Şuna bak.
Ben buradayım.
Buradayım, buradayım.
Kapıyı tut. Kapıyı tutuyor mu? Bismillah. Bu çocuk olabilir mi ya?
Buradayım, geliyorlar, geliyorlar, yine geliyorlar, yine geliyorlar.
Oğlum bu ne?
Kanka yardımcı olalım diyoruz da kadın aynı şeyleri söylemekten başka bir şey yapmıyor ki. Hani ne yapacağız? Nasıl yardımcı olacağız? Baksana abi. Nasıl yardımcı olacağız ya?
Şu gügüm devrildi ha.
Aa.
Biz dışarıdayken. Oğlum kapıya biri kuvvet uyguladı. Kanka.
Nasıl yardımcı olacağız abi? Kafam gitti ya şu an. İşkence yapıyorlar bana diyor.
Bayram şu kapı şu şekilde. Bak şu an normal kapanıyor. Biri it, itti onu. Sana kim? Neyi istemiyorlar? Neyi istemiyorlar?
Tamam anne.
Şu an ışıktan rahatsız oluyor mu çocuğun?
Senin çocuğun ışıktan rahatsız oluyor mu?
Ben olmayayım.
He?
Yok kanka, bu bizim sorularımıza cevap vermiyor. Ne yapacağız?
Evet, sesi gelmiş.
Dur, gel buraya. Gel. Hani bizim sorularımıza cevap vermiyor. Ne yapabiliriz?
Teselli ediyor ama kadın çok acı çekiyor. Bayram şuna bak.
Oğlum şu çocuk burada bak ha.
Bota bak, bota.
Lan.
Bir şey diyeceğim sana. Burada bir adam var mı? Seni ziyaret eden bir adam var mı?
Sustu.
Bize cevap ver. Seni ziyaret eden bir adam var mı?
Sustu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka burada başka işler dönüyor bak.
Burada başka birisi var. Burada birisi var.
Burada başka çocuk olmayan büyük biri var mı? Adam, erkek. Yalan konuşuyor.
Onlar.
Onlar, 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 onlar.
Onların sahipli olduğu insanlar mı?
Kanka şu çocuk. Kaçan çocuk. Küçük de bir çocuk aslında. Büyük değil ama yani.
Evet.
Arkadaşlar yaşı küçük.
Bir şey diyeyim acaba bunun çocuğu mu? Bak.
Oha, hiç düşünmedim onu.
Bir şey diyeceğim sana.
Kanka hep sabahtan beri burada, burada, burada diyor bir de.
Bunun çocuğu bizimle oyun oynuyor şu an.
Buraya, buraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka sana yemin ederim hiç aklıma gelmedi acaba.
Kanka onun çocuğu büyük ihtimal. beş yaşında dedi ama inanmıyorum ben beş yaşında. Şuraya baksana.
Kafayı sıyırmış mı? Ne sabah dağılmış buraları.
Oğlum buraya hep dağıldı iki dakikada.
Bir dakika sorayım mı? Buraya gelen Allah!
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oy.
Dur. Hepsi geldi. Dışarıda insanlar mı var? Sahipli insanlar mı var dışarıda şu an? Bize cevap ver kardeşim. Dışarıda sahipli insanlar mı var? Hepsi geldi diyor abi.
Buraya gelen çocuk, bizim yanımızda gelen çocuk. Tanıyor musun onu sen? Emin misin? Doğru söyle. İlk başta yanımızda gelen çocuk. Tanıyor musun onu? Kaçıp gitti buradan. Seni görünce kaçıp gitti.
Kimse, kimseye göremiyorsun ama bizim göremediğimizi görüyorsun. Bu nasıl oluyor?
Çocuğum burada diyorsun, kimseye göremiyorum diyorsun.
Buraya bizi getiren senin çocuğun muydu? Çünkü çok çelişkili konuştu çocuk Bayram.
Kanka konuşamadı, kekeledi ve kaçtı gitti.
Konuşamadı daha doğrusu. Konuşamadı. Bu çocuk hani yalan sezdim ben bir de ondan.
Kekeledi gitti yani o çocuk.
Aynen. Ne için zorluyorlar seni? Kardeşim, sorumuza cevap versin. Kim geldi? Sahipli insanlar mı geldi? Köy halkından musallatlı insanlar mı geldi? Kanka kadın bizle iletişim haline geçmiyor ki.
Yok ha bu sen... Arkadaşlar şu an bizi anlayın. Biz kadına soruyoruz, kadın bize cevap vermiyor. Oğlunu seviyormuş yani hesapta. Yani gitti yani, bizde irtibatı kesti şu anda. Kanka gitti bu, bizim ya, gidelim.
Gitti abi gitti.
Gidelim mi ufaktan? Bizim yapacağımız hiçbir şey yok.
Sadece şunu. Peki kardeşim senin bir ailen var mı? Yaşıyor mu ailen? Nasıl bilmiyorum. Buraya nereden geldin sen? Ya bana, onun cevabını ver bize.
Sen
Seni buraya getirdiler mi?
dışarıda. Ya o çocuk burada.
Çocuk burada, onun çocuğu.
O kesin bak.
Bu giden senin çocuğun mu? Değil mi?
Doğruyu söyle. Biz bizden
Bu giden senin çocuğunu. Bize biz sana yardım etmeye geldik buraya. Biz sana zarar vermeye gelmedik.
bize doğruyu söyle.
Vurdu.
Sen bizi zaten burada bekliyordun.
Çok bekledim, çok.
Bu kapıya vuran insan mı, cin mi? Onlar. Onlar kim? Sahipli insanlar mı?
Cinler mi? Sahipli insanlar mı? Kim? Bize açık konuş ki yardım edelim sana. Ya aç şurayı Allah aşkına, o çocuk mu kim ya?
Yani. Çocuk.
Batu. Az gelsin. Şaka gibi ya bu ha. Bu olay şu an şaka gibi kanka.
Bak biriyle konuşuyor içeride. Batu.
Oğlum kim? Dur.
İçeride biriyle konuşuyor.
Dur.
Biriyle konuşuyor içeride, evet.
Dinleyelim kanka. Kanka biriyle konuşuyor, biriyle konuşuyor, yaklaş.
İçeride biriyle konuşuyor.
Oğlum ne oluyor? Dur dur dur.
Yok abi bu kadın vallahi bir yalan mı konuşuyor?
Oğlum biriyle fısıldaştı içeride Bayram.
Biri erkekle konuştu içeride.
Evet, biriyle fısıldaştı.
Oy.
Oyna.
Of.
Hı?
Oyna oğlum. Oyna. Canım oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Demin kimle konuşuyordun? Fısıldaşıyordun. Oğlum nasıl oluyor ya? Ne oluyor oğlum?
Oğlum burada biri var ya.
Bayram.
Geldiler onlar geldi.
Ha?
Yine onlar geldi.
Bayram şu.
Onlar geldi. Onlar geldi.
Bot gitti. Bayram bot gitti.
Onlar geldi. Geldi onlar geldi.
Bayram bot gitti, fark etmedik bunu.
Aa! Aa!
Abi biz gidelim mi, ne yapalım?
Onlar geldi. Onlar geldi. Onlar geldi. Onlar geldi.
Bayram.
Hı.
Kanka bir dışarı son kez bir çıkıp çocuğu bakalım. Tamam mı?
Kanka fenerlerim elimizdekilerin ışığı bitti. Versene onu bana. Bunu al, önüne tut, önüme tut kanka.
Al şunu vereyim. Şunu.
Bu ne abi? Bu hep böyle dışarı çıkınca.
Baba bir şey diyeyim mi? Biz dışarı... Bayram gel.
Kanka bizden sonra eve biri giriyor bak.
Bir dakika bir dakika. Dalga geçiyor bizimle, bir şey var. Ne?
Kim var içeride? Hey!
Gidin oradan, gidin artık, rahatsız ediyorlar.
Kanka bir şey diyeyim. Gidelim mi?
Kanka bu kadın biz buradayız diye belki bu kadar gidelim.
O, o işte de bize.
Gülüyor abi şu an bak. Gülüyor kadın ya içeride.
Kanka.
Dalga geçiyor bizden ha. Yok abi ben dalga geçiyorum. Gülüyor bak, demin güldü içeride ha. Batu bir şey diyeyim, gideriz o zaman. Hani daha münasip bir akşamda geliriz buraya.
Aynen.
Korkma annem, korkma.
Yok biz bundan cevap alamayız. Sonra ışığı alsana.
Gidelim abi, gidelim. Yok yok kanka, bu kadın manyak ya.
Işığı al kanka. Korkma annem.
Hı? Bak dediğim.
Batu haydi. Haydi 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 haydi. Haydi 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 kanka.
Oğlum bura ne ya? Bura ne ya?
Haydi. Kanka da, da, daha uygun bir akşamda gelelim Allah aşkına biz